Yol Boyu Podcast'ten herkese merhaba, ben Kerem Aydın. Şu anda aslında tam böyle hayal ettiğim gibi bir ortam var. Kordondayım, sırt çantam ve <laughs> elimde kahvemle birlikte podcast yapıyorum. Yani uzun süredir bunu yapmayı istiyordum. Ee, iki hafta önce falan duyurusunu yaptım. Yani web sitesini hazırladım. Tam olarak da hazırlamadım. Daha bir sürü daha yapacak iş var. Ama bu şekilde başlamış olduk. Çanakkale'deyim, Kordon'dayım. Truva'ya geçtim. Orada çok fazla rüzgar esiyor. O yüzden e, biraz daha ilerleyeceğim. Böyle esmeyen <laughs> yerlere gideceğim. Aslında dead cat var mikrofonda. Yani rüzgarı aslında almaması gerekiyor. Ama bakalım bu şekilde ilerleyeceğiz. Konu başlıklarım var. Ee, çok sıcak bir ortam var aslında. Tam böyle yaza girmiş gibi bir halimiz var. on dokuz Mayıs kutlamaları galiba arkada yapılıyor. Umarım çok fazla ses gelmiyordur. Bu şekilde başlıyoruz. Şimdi her şeyden önce ilk e, podcast'imi anlatmak istiyorum. Yani yıllar önce iki bin on altı falan olması lazım ya da on yedi. Takip ettiğim bir YouTuber vardı. Adı Ebru. Kendisi şu anda pek bir şey üretmiyor ve bir süre sonra bütün sosyal medya hesaplarını kapattı. Ee, sanırım hayat yoğunluğundan dolayı. Yani anlayışla karşılanabilir tabii ki de. Ee, kendi isteği. O zamanlar onunla konuşurken e, onun videolarından çok fazla ilham alıyordum. Ve ona da sordum yani. E, dedim bir podcast yapsam bir bölüm. E, dinler misin, değerlendirir misin? Ve gerçekten dinlemişti ve bunun üzerine gitmem gerektiğini söylemişti. O benim için çok böyle muazzam bir andı. Yani çünkü çok böyle hayranlıkla takip ediyordum onu. Videolarını, gezdiği videoları falan vardı. Onları hayranlıkla takip ederken öyle bir insandan böyle bir bildirim almak insanı biraz daha motive ediyor. Yani ilk podcast'imi aslında bu şekilde yapmıştım. iki bin on altı veya iki bin on yedi olması lazım. Ama yayınlamadım. Sadece tek bir kişi için yapmıştım, değerlendirmesi için. Ve o sürekli aklımda kalmıştı yani. Ve her zaman hayat <laughs> hedeflerimin arasında böyle podcast yapmak vardı. Yavaştan konulara girelim. Benim burada konu başlıklarım var. Telefondan bakıyorum. Hala Türkiye'de yaşama motivasyonu yazmışım. Bunu aslında bir önceki sildiğim podcast serisinde konuşmuştum. Fakat tekrar bir üzerinden geçmek istedim. Yani onun üzerine bile hala neler oldu yani Türkiye'de. Ama hani bundan çok aşırı derece rahatsız değilim. Tabii bu Türkiye'nin durumundan rahatsız olmadığım anlamına gelmiyor. Yani benim özelimde e, hala daha yaşanılabilir bir yer mi Türkiye? Yani elbette öyle. Yani Almanya'ya gitme hedefim vardı. Şimdi bütün dünya aynı anda sağa kaydı. Orası ne olacak bilmiyorum. Yine fırsat bulursam yüksek ihtimalle giderim yani. Almanya veya Amerika şeklinde olabilir. Ama hala da Türkiye'de yaşamayı seviyor muyum? Evet. Yani şu anda bu podcast'i yapıyorum. Daha sonra başka bir sürü daha projeler var. Onlar var, bunlar var. Çabalanacak çok şey var yani. Ama buradaki önemli kilit noktayı ben şu diye düşünüyorum. Yani zaten e, çocukluktan beri e, birçok şeyin içinde olmayışımda yani biraz benim için biraz daha avantajlı bir hale getiriyor yani. En başta <laughs> liseye başladıktan sonra liseyi e, reddetmiş olmam, bırakmış olmam. Daha sonra üniversiteye çok sıcak bakmamış olmam ve birçok şeyi kendi avantajıma çevirmeye çalışmam. Yani bunda büyük rol oynadı. Yani şu anda çok büyük bağımlılıklarım yok ve bunun da Geri döndüğü en büyük avantaj böyle şeyler oluyor. Şuraya bir geçeyim bir dakika. Yani dediğim gibi bunun en büyük avantajı bana bu şekilde geri dönüyor. Yani çocukluktan birçok şeye bağımlı olmuş olsaydım, özellikle eğitim konusunda hani kendimi eğitmek yerine eğitim kurumlarını tercih etmiş olsaydım, yani zannediyorum ki şu anda bu özgürlüğe sahip olamayacaktım. Yani bu bakış açısına da sahip olamayacaktım. Ya bu da bana birçok bağımlılıkla birlikte geri dönecekti. Diğer insanlara nazaran bu konuda çok daha büyük avantajım olduğunu düşünüyorum. Yani birçok insanın illallah tamam dediği noktalarda ben <laughs> hani gelsin diyorum. Bu şekilde yaşamaya devam ediyoruz. Yani Türkiye'de olan onlarca şeye rağmen hala da yaşayabiliyor muyum? Evet. Yani gidebilir miyim? Almanya'ya veya Amerika'ya? Evet. Yani gitmeyi de deniyorum zaten. Yaptığım işlerle olsun, <laughs> denediğim şeylerle olsun. Fakat bu çok büyük bir sıkıntı teşkil ediyor mu benim için? Hayır, teşkil etmiyor. Yani bu çok büyük bir sıkıntı teşkil etmiyor benim için. Biraz bunu konuşmak istedim. Ayn Rand'ın Ego kitabını bitirdim. Ayn Rand'ı tanımayan varsa filozof olarak geçiyor. Ama birçok insan onu e, filozof olarak değil de edebiyatçı olarak değerlendiriyor. Bana göre filozof mudur? Yani evet, filozof olduğunu düşünüyorum. Ama Ego kitabı direkt olarak bir felsefe kitabı yerine e, bir distopya şeklinde anlatılmış. Bu da en yakın <laughs> ve en çok bilinen distopya e, bin dokuz yüz seksen dört ile karşılaştırmaya itiyor. Yani sunduğu çerçeve itibariyle. Yani bunu ben Twitter'da da paylaştım. Parantez içerisinde X, şimdi X oldu tabii o. Yani bin dokuz yüz seksen dört ve George Orwell'ın e, bin dokuz yüz seksen dördü Ayn Rand'ın Ego kitabı ile karşılaştırılabilir mi? Hayır, bin dokuz yüz seksen dört bir masterpiece arkadaşlar. Yani bir başyapıttır yani benim için. Ben onu ilk ne zaman iki bin yirmilerde falan sesli kitap olarak dinledim. Storytel'den dinledim diye hatırlıyorum. Ve orada hani anlatırken dinlediğim sahneler, yani kitabı okuduğumu da düşünebiliriz. Yani <laughs> okurken, <laughs> dinlerken oradaki sahneler hala da benim aklımda. bin dokuz yüz seksen dördün bıraktığı etki çok çok yüksek bir etki yani. O eseri bitiren bir insanın ondan etkilenmemesinin imkanı yok. O yüzden ben Ayn Rand'ın Ego distopyasıyla bin dokuz yüz seksen dördü karşılaştırmanın uygun olduğunu bulmuyorum. Ama e, Ayn Rand'ın sunmak istediği pencere sunulmuş mu? Evet. En sonunda e, bireyselliğin önemi vurgulanmış mı? Evet. Bu yüzden bence Ayn Rand'ın Ego eseri de iyi bir eserdir. Yani biraz anlatmak gerekirse insanlara kendi adlarıyla değil, işte kardeşlik bilmem kaç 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 şeklinde sesleniliyor kitapta. Yani insanların isimleri bu şekilde. E, tabii bunu ben biraz abartı buldum. Ya işte buradaki şey de, yani bin dokuz yüz seksen dördü niye abartı bulmuyorum da ya böyle muazzam bir distopya, muazzam bir masterpiece eser olarak görüyorum da Ayn Rand'ın Ego'sunda neden, e, çok fazla abartı sezdim? Ya bu çok belli oluyor açıkçası yani. Hani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Yani Atıyorum Batman'in Arkham Knight filmi yani. Yani birçok açıdan eleştiriye açık bir filmdir. Yani bu saatten sonra hayır. Zaten I M D B'de en yüksekte duruyor. Bu şekilde örnekleyebilirim yani. bin dokuz yüz seksen dört gerçekten öyle bir eserdi. Ama Ayn Rand'ın e, Ego kitabı, hani sunmak istediği bakış açısını sunmasıyla beraber e, aynı zamanda zaten o bakış açısı sunulsun diye yazılmış bir kitap. Yani bu yüzden bin dokuz yüz seksen dört ile karşılaştırmak da e, biraz hata oluyor gibi. Fakat okuduğunuz zaman, eğer daha önce de bin dokuz yüz seksen dört kitabını okuduysanız direkt olarak aklınız bu ikisini karşılaştırma yapıyor, tamam mı? Yani onu ben çok da isteyerek yapmadım yani, direkt olarak aklıma o geldi. Hani sanki öyle şey gibi hissettim yani. Hani bin dokuz yüz seksen dördün içinden böyle bir şeyler okuyormuşum gibi hissettim. O yüzden ikisini karşılaştırma gereği buldum. Bu arada iki kitabı da henüz okumadıysanız ikisini de okumayın. Önce Hayvan Çiftliği'ni okuyun. Çok daha biraz, e, ince bir kitap Hayvan Çiftliği. Daha sonra bin dokuz yüz seksen dörtte en sonunda Ayn Rand'ın Egosu'nu okuyabilirsiniz. Benim tavsiyem olurdu bu da. Yani Ego kitabından birçok alıntı yaptım. Yani kendim. Ee, bu arada şöyle bir mevzu var. Kitapların üzerinde alıntı yapamıyorum. Yani <laughs> nedendir bilmiyorum. Benim <laughs> gerçekten böyle aşamadığım bir huyum. Aldığım herhangi bir romanda, kitapta üzerinde çalışma yapsam dahi alıntılamak istediğim yeri kalemle çizemiyorum. Onun yerine, e, ekran görüntüsü, pardon şey alıyorum. Yani fotoğrafını çekiyorum. Daha sonra editlediğim fotoğrafta altını renkli kalemle çiziyorum. Ama hiçbir zaman gidip de kitabın <laughs> üzerinde, altında bir kalem çizemiyorum yani. Bunu zamanla aşarım belki. Bilmiyorum, ya da aşılacak bir şey mi? Ya da tavsiye verebilirsiniz bana. Hani paldır küldür gir diye. Hiçbir şey olmaz diye. Yani bazen kitaplarımı hediye ediyorum ve, e, kitapların hediye edilmesiyle ilgili biliyorsunuz hediye edilen kitap asla geri gelmez. Yani bu bir kuraldır. <laughs> Birine kitap verirsin, ödünç verirsin, geri almak istediğinde söylersin. Ama hiçbir zaman geri <laughs> almazsın. Bu yüzden ben ona ödünç vermek değil, hediye etmek diyorum. Yani hediye kitap vermeyi seviyorum yani. Kitap ödünç vermeyi de seviyorum. Ve kendi alıntıladığım yerin yani bir başkası okurken bunu bozacağını biraz düşündüğüm için altında alıntı yapmaktan biraz çekiniyorum diyelim. Bir sonraki konu başlığımız projelerim. Kendi projelerim hakkında bilgi vermek istemişim. Hani gayet iyi gidiyor. Geçen hafta mıydı neydi, on gün önce falan Matchker projesiyle ilgili bir test sayfası yayınladım. beş tane soru var. Onu çok daha güzel, modern bir hale getireceğiz. Yani gerçekten güzel bir hale alacak. Yani en başta hedeflediğim öğrencilerin kullanmasıydı. Birkaç tane arkadaşı gönderdim. Daha çok ilgi alaka bulamadılar. Ama o zamana kadar şey söylememiştim işte, ilkokul, lise falan dememiştim. Onu söyleyince yani ilkokulda, liselerde falan kullanılmasını istiyorum dediğim zaman on-, onların kafasında da böyle bir ampul yandı yani. Ha dedi, tamam dedi, doğru diyorsun. Yani ilkokul çağında, lise çağında insanların Buna ihtiyacı olabilir dediler. Benim bir de Shake to Learn projem vardı. Telefonu sallıyorsunuz ve size bir kelime veriyor. İngilizce kelime veriyor. Onu öğreniyorsunuz. Adım adım size öğretiyor. Yani bu proje benim hala da savunduğum bir proje ama insanlar bir de bir tane büyük bir abiden feedback geldi. Yani böyle <laughs> yazılımcı bir abiden feedback geldi. O özellik genellikle sevilmiyormuş. Yani telefonu sallayarak bir kelime almak özelliği pek sevilen veya kullanılan bir özellik değil. Yani bunun hakkında olumsuz e, geri dönüşler aldım. Ama bu benim bunu ne kadar tutukluk yapacağımla alakalı. Hani ben illa bunu yedirmek istiyorum. Hani o uygulamayı kullanılabilir bir şekilde dünyaya yedirmek istiyorum dedikten sonra yani bunun için sonuna kadar çabalarım. Ne dediğimi anlamadıysanız Shake to Learn yazın Google'a, çıkıyor. Bir kullanın. O konuda da feedback, geri dönüş ihtiyacım var. Yani bu biraz hani yapan insanın bunu ne kadar tuttuğuyla alakalı bir şey. Yani yirmi altı yaşındayım. Bununla ilgili çok fazla örnek gördüm. Yani olmaz denilen şeyi <laughs> nasıl dünyaya yedirebildiğini insanların bildiğim için ya çok bayağı bir tutukluk yapman gerekiyor. Yani ben bunu yedireceğim diyorsun kısacası. Yani bu böyle olacak diyorsun. Ondan sonra da onu olduruyorsun yani. Onun için bir update gelebilir. Ya genelde eğitim üzerine projeler e, üretmek istiyorum. Yani yaptığım bütün projelerde eğitimle ilgili bir şey olsun istiyorum. Onun haricinde başka projeler de var. Yani Unicosity var. Bir tane daha vardı. Sosyal on yedi. Şu anda Çanakkale'deyim. İlk Çanakkale'ye geldiğimde yapmak istediğim bir projeydi. Ona da yavaştan temel attığım gibi. Bakalım projelerim bu şekilde. Hikayeler yazıyorum. Geçen e, Howard Zinn'in bir sözü vardı. Tam İngilizcesi nasıl bilmiyorum. You can't be neutral on the moving train olması lazım. Yani diyor hareket eden bir trende tarafsız olamazsın. Aslında bu sosyolojik bir tespit. Bir yandan hem sosyolojik bir tespit yapmış. O hani o sözü de böyle bir anda kendine böyle trademark yapmış gibi bir şey yani. Hani yani sol bir bakış açısı mı yoksa sağ bir bakış açısı mı bilmiyorum. <laughs> Ona karşı çıkan bir hikaye yazdım. Ve gerçekten güzel oturtturduğumu düşünüyorum. Çok daha geliştirilebilirdi o hikaye. Yani benim yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi. Hikayenin ilk versiyonunda oldu dediğim ilk noktada direkt hikayeyi <laughs> yayınlıyorum. Halbuki böyle on gün daha yirmi gün daha üzerine düşünsem çok daha böyle kilit noktalar geliştirebilirim. Yani o yönümü de bir şekilde açabil- açabileceğimi düşünüyorum. Ve son konumuz bugün. Bu arada geze geze ara sokaklara geldim. Şunun geri dönüşünü bana verirseniz sevinirim. Ee, en baştan beri podcast'i dinliyorsunuz ya. İlk başta ses nasıldı? Çünkü kordon tarafından başladım. Daha arka sokaklara geldim. Mesela burada o kadar fazla ses yok. Teknolojinin eğitim katkısı üzerine. Arkadaşlar artık geleneksel eğitim e, sistemlerinin çöktüğünü bütün dünya biliyor. Şu anda hiçbir anlamı kalmadı. Yani ilkokulun, <laughs> lisenin, üniversitenin hiçbir şekilde bir anlamı yok. Benim için çok daha öncesinde bir anlamı yoktu. Yani bunu ilk lisede reddettiğimden beri benim için bir anlamı yok. Fakat ben o zaman şey düşünüyordum yani hani internetin eğitime bir alternatif olacağı konusunda.
Kendi içimde hani tutarsız değildim. Bu konuda son derece hani tutarlı bir tavır sergiliyordum. Ve geldiğimiz zaman itibariyle artık bu tescillendi gibi bir şey. Yani ben buna şey diyordum, hani eğitim denilen şey zaten e, tabutlaydı. Yani eğitim dediğimiz şey böyle bir tabuta konmuştu. Yani son çivisini ne çaktı? Son çivisini bunun e, yapay zeka çaktı. Yani herkes bu konu hakkında konuşuyor, yapay zeka hakkında konuşuyor. İşte her hafta başka bir model çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor. Yani insanların görmezden geldiği en büyük nokta yapay zekanın eğitimi tamamen bireyselleştirebileceği üzerine. Yani bana göre bu bayağı bir göz ardı ediliyor ama göz ardı edilmemesi gereken bir konu. Ve bir insan bunu çok erken kavradığı zaman bunun üzerinden yani o kadar çok yol kat edebilir ki. Yani mesela nasıl diyeyim? Bundan kırk yıl önce, elli yıl önce senin merak ettiğin bir şey öğrenmen için çok fazla kaynak gerekiyordu. Hem parasal olarak hem belki bizzat gidip atıyorum dünyanın öbür ucuna gitmen gerekiyordu. Türkiye'de kaynak yoksa işte dergileri tarayacaksın, işte bilmem neyi tarayacaksın, kitapları tarayacaksın da o bilgiye o şekilde ulaşacaksın. E şimdi bu zamanla şeye evrildi. Google'a evrildi. Google'la birlikte biraz daha bir şeyler kolaylaştı. Fakat yine spesifik noktada atıyorum. Ya en basitinden şöyle söyleyeyim. Bundan on yıl önce de yirmi yıl önce de insanlar kod yazıyordu. Mesela değil mi? Yazılım yapmak için kod yazıyordun. Kafanın karıştığı ya da çözemediğin bir mevzu oluyordu. Bunu Google'da arıyordun. Bunun sonucunu yine şeyle birlikte buluyordun. Yani forumda birisi aynı sorunu yaşadıysa ve o sorunun çözümünü bulduysa sen de ondan bakarak bu sorunun çözümünü buluyordun. Fakat bunun bir sonraki aşamasında başka bir sorun çıktığı zaman mesela onun içinde yine tekrardan bir forum başlığı açılması, başka insanların yanıtlaması gerekiyordu. Ya şu anda öyle bir sorun var mı? Yok. Aynısını şimdi bunun birçok şeye uyarlayabilirsiniz. Ne gibi? Yani istiyorsan biyolojiye, istiyorsan kimyaya uyarla bunu. Yani çok e, bazı şeyleri kökten değiştirecek bir teknoloji olduğunu düşünüyorum ben yapay zekanın. Ve emin olun geleneksel eğitim sistemleri bitti arkadaşlar. Yani şu anda sürdürülmesinin en büyük nedeni yani tahakküm olabilir. Tahakküm kelimesi de artık <laughs> geçen neydi o adamın ismi ya? Bir tane adam var haftalık yine böyle benim, benim gibi podcast yaptığım gibi kendi evinde bir şeyler yapıyor böyle siber güvenlikle. O tahakküm sözcüğünü kullandı. Bana bayağı bir komik gelmişti orada ama burada da ben kullanmış oldum. Yani artık insanların üzerinde tahakküm kurmak ya da belli başlı şeyleri farklı şekillerde algılatmak dışında ne olabilir bilemiyorum. Yani şu çok önde, sosyal olmak yani. Hani insan genel olarak sosyal olma ihtiyacı içinde olduğundan dolayı yani insan genel olarak sosyal bir varlık olma ihtiyacına hareket ettiği için yani liseler, üniversiteler artık sadece bu işe yarıyor diyebiliriz. İşin teknik kısmı ile ilgili çok da fazla bir şey kalmadı. Birkaç arkadaş özellikle şunun üzerinde duruyor, işte tıp alanı nasıl olacak? Yani göreceksiniz bunların hepsi bir şekilde emin olun yapay zekaya bile indirgenebilir. Bu arada benim konularım bitti. Kaç dakika olduğunu mikrofondan görebiliyor muyum? Mikrofondan <laughs> göremiyorum, evde editlerken bakacağım. Bu ilk bölümde arkadaşlar. Yani geri dönüş yaparsanız bunun sonrasında ikinci, üçüncü bölümlerde hataları düzelterek böyle haftalık olarak podcast yayınlamayı düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yol Boyu Podcast'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.